Yok ya, hadi. Ben çok çok. Abi geçen iş bulurum ben. Neyse ben döneyim. O ne lan? Peki bak katil kim?
Ne oldu abi? Ne oldu?
O adamı gördüm, katil var ya.
Hangi adam?
Katil.
Katil mi? Hangi katil?
Hani şu adam bir şey söylemişti ya. Adamların kafasına poşet atıyordu. Yüzleri böyle kanlıydı.
O adam mı?
He.
O geçen günkü adamın söylediği.
He, şu adamdı.
Gel. Abi o zaman kapıyı gidelim kaçak.
Gidelim ama şimdi değil. Birkaç gün daha burada kalalım. Yerimiz yok.
Kapıyı kapatalım. Oturalım, biz hiç kimse görmesin.
Tamam hadi. Bu ses ne lan? Bu ses ne? Oo. Hekim adam orada. Şşş. Sus sus. Sessiz ol. Hekim hekim.
Efendim abi.
Sessiz ol, adam dışarıda.
Tamam. Abi uyan.
Ne oluyor? Nerede o adam?
Ne adam abi? Belki o adam oradadır. Gideyim mi bakayım abi?
Dur bak.
Nerede abi o adam? Yok ki burada. Sen bizi mi yiyorsun abi? Şaka mı yapıyorsun sabah sabah?
Adam orada. Vallahi adam oradaydı. Gördün mü?
Abi yok ki burada.
Vallahi bile oradaydı. Ama sakın şey gitme, dışarı gitme ha. Adam oradaydı, gördün mü?
Abi yok ya, ne adam, sen bizi mi yiyorsun?
Ama vallahi oradaydı, sakın şey gitme, dışarı gitme.
Gideceğim abi ya.